Every day I'm hustling, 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 hustling.
Yiddy. Yeah. Mac, I'm gonna. A millionaire, I'm a young money millionaire, tougher than Nigerian hair. My criteria compared to your career just isn't fair. I'm a venereal disease, like a menstrual universe. A young money millionaire, tougher than Nigerian hair. My criteria compared to your career just isn't fair. I'm a venereal disease, like a menstrual universe. Seconds, minutes, hours, go to the almighty dollar and the almighty power of that.
Dostlar selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Geçin abi siz. Bugünkü videoda arkadaşlar motora böyle birkaç küçük değişiklik yapacağız. Yani değişiklik dediğim sticker falan yapıştıracağım birkaç tane. Facebook'ta bir tane grupta şeyi görmüştüm. Yine bu aynı gri renk bir motosiklete Monster pençesi o sticker'ından yapıştırıyorlar ama far kısmınaydı. Far tarafına yapıştırıyorlardı. Böyle gayet güzel ve hoş durmuştu. Ben de aynısından sipariş ettim ama şöyle bir sıkıntı var. Benim sipariş ettiğim sanırım arabalar içinmiş. Yani biraz böyle büyük duruyor. Bakalım bir onu bir uydurmayı deneyeceğim. Bir de işte burada bu sticker yapan, basım yapan işte bir yer var. Oraya da gideceğim bir. Orada da işte böyle yine sağına soluna böyle birkaç yerine küçük detaylar olacak şekilde birkaç sticker yapıştırma işlemini deneyeceğiz. Umarım güzel olur. Her şey tamamlandıktan sonra sizlere geri kalan kısmı göstereceğim. Şu anlık zaten bildiğiniz üzere ön üstünde hiçbir sticker yok. Yani sadece işte egzoz ve manetler değişti. Onun haricinde bir değişikliğimiz yok motosiklette. Bir de bunu yapayım dedim bakalım. Yani öyle çok abartı olacak şekilde istemiyorum. Çünkü bazıları hoş durmuyor. Sadece birkaç şey olsun, dikkat çeksin. Şöyle yavaştan gideyim de arkadaş da beni takip edecek. Yani aşağıda kaldı arkadaş, bir otogara sapması gerekti. Bir şey alacakmış. Alacağı şeyi alınca gelecek. Şöyle yavaştan çıkalım biz. Dörde çekelim de rampa çıkıyoruz alet diyor. <laughs> Yorulmasın.
Bir de şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi bu kaskın vizöründe işte pinlockları takmak için vidalar var. İşte bu önleyici yani. Ulan arkadaş tabii şimdi 10.000 kilometreyi falan da geçtik yani ve sürekli yazın sıcağında kullanınca da etkisi de olmuş olabilir. Böyle hafiften rüzgar sesi, ıslık sesi falan geliyordu. Kaskı şöyle belli açılarda falan tutunca. Yani şöyle hafiften eğince ses kesiliyordu, kaldırınca geliyordu. Ya dedim bu nereden gelir, nereden gelir? Acaba dedim bu pinlocklardan mı sıkıntı var? Neyse, pinlockları şöyle bir sıkayım dedim, vidasını belki gevşemiştir. Bu sağ taraftaki pinlock vidasını sıkarken zaten plastiği ikiye ayrıldı, dağıldı. İçerideki parçayla beraber dörde ayrıldı. Ulan dedim ben, neyse internette bir arayışa girdim. Hani internette arayışta da bulamadım yani AGV'nin bu K5 kaskın vizörünün pinlockları ya bana denk gelmedi ya da gerçekten yok, bilmiyorum, bulamadım yani. Yani internette pinlock falan satılıyor ama onun içerisinde vida var mı yok mu bilmiyorum ki, varsa da her kaskla uyumlu mu değil mi ondan da emin değilim. Neyse ne yapayım ne yapayım dedim ben de, işte oraya bir küçük bir bant yapıştırdım. Köydeydim o esnada. Sonra baktım öbür tarafta böyle hafiften çatlamış diğer pinlock'ta. Yani ses gene geliyordu. Ondan sonra artık onu da ben parçalamadan söktüm artık, dedim bunu yapacak bir şey yok yani maalesef. Bu miadını doldurmuş. Yazın sıcağında sürekli bir 10.000 kilometrenin üstünde kullanınca herhalde plastik dayanamadı, bilmiyorum. Yani LS2 kaskımda falan bir aldıktan 2 sene sonra vesaire, 2 sene sonra civarında o pinlocklar falan kopmuştu. Ama bu AGV'de bir sezon geçiremedik maalesef. Neyse böyle Alpinestar ceketin stickerları vardı bende. O stickerları şey yaptım. Buna taktım. Yıldız şeklinde kapattı ama şöyle bir sıkıntı var. Sıkıntı şu. Biraz böyle uçları o Alpinestar'ın işte ambleminin sivri ucundaki o uzantılar biraz böyle gözüme ilişiyor. Belki yeni taktığım için olabilir, bilmiyorum. Yani kasları görüntü itibariyle güzel durduğuna inanıyorum. Böyle fotoğrafını buraya bir yere koyarım ben bir. Güzel durduğuna inanıyorum ama bakalım bu gözüme ilişme olayı çok böyle dikkatimi dağıtmazsa böyle kalır. Gözüm alışırsa yani, ama gözüm alışmazsa o zaman sökerim. Sadece o işte yuvarlak deliği kapatacak şekilde küçük bir sticker ya da bant tarzı bir şey yapıştıracağım. Bakalım artık duruma göre şekillenecek. Ben şuradan bir dönmem lazım. Şu araba geliyor mu bilmiyorum. Şuradan şöyle dönelim. Cümlemi bitirmek normalde oradaki sapaktan sapacaktım. Cümlemi bitireyim diye <laughs> biraz yukarı devam ettim. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bu stickercının yanına bir gideyim. Şu sticker işlemlerini bir halledelim. Ondan sonra çıkışta görüşürüz.
Dostlar selam. Sticker işini bitirdik. Birazdan şöyle bir yerde duracağım. Orada size yaptığımız çalışmayı gösteririm. Çok bir şey yapmadık. Sadece bir iki ufak dokunuşlar yaptık. Bakalım sizin yorumlarınız neler, nasıl buldunuz? Bunları birazdan göreceksiniz.
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far to end that right alone. So take your chances to embrace the waterfall.
Evet dostlar, şöyle bir göstereyim. Yani bence oldu gibi. Şuraya bir tane monster pençesi yaptık. Geri kalan kısmı buraya yaptık. Onun haricinde burada ayna tarafına YouTube adresimiz, sağ tarafta, sol tarafta da Instagram adresimiz mevcut. Bunları yapıştırdık. Çok fazla değişikliğe gitmek istemedim. Çok fazla boğmak istemedim. Bence bu kadarı bile yetti. Hatta fazla bile gelmiş olabilir. Artık düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Genel itibariyle benim hoşuma gitti yani, öyle söyleyeyim. Umarım görünüş olarak sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Evet dostlar, yavaştan kapanışı yapalım. Bu videoluk bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çokça iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Travi sana da bay bay. Teşekkür ederim selam için. <laughs> Bay bay.
Somehow I woke up out in Beverly. Fuck.